Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel, şahane bir örgü modeli olacak. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Şişlerim ise 3,5 numaralı şişler. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre dilediğiniz ipi ve şişi kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alıyorum ve ilmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Modelim 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ayrıca 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Fakat çok kolay, örgüye yeni başlayan arkadaşların dahi kolaylıkla yapabileceği şahane bir örgü modeli. Şöyle hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Ben küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. Ayrıca arkadaşlar yelek veya hırka yapacak iseniz kenar bantları eklemeniz gerekmekte. Şöyle bir sayalım. Çok fazla olmasına gerek yok. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 artı 2 demiştik. Evet. Ben modelime lastik uygulamadan hemen modelin yapım aşamasına başlayacağım. Modelimiz ters tarafından başlıyor arkadaşlar. Sizler de lastik uyguladıktan sonra modelin ters tarafından başlayacaksınız. Şimdi ilk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırasındayım. Bütün ilmeklerimi ters ördükten sonra modelimin ikinci sırası ve ön yüzüne geçiyorum. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Sonrasında bu takip eden iki ilmeğin arasından girerek bir ilmek alıyorum. Bir ilmek doluyorum.
Sonrasında bu ilmeğimi düz bir şekilde örerek şişimden çıkartıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım arkadaşlar. Ve bir ilmek ters örüyorum. Burası benim bir modelimdi. Şimdi aynı işlemleri tekrarlayacağım. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek aldım. Bir kez doladım. Bir ilmek düz ördüm ve bir ilmek ters. İkinci modelimi de kurdum. Bir ilmek ters, iki ilmek arasından giriyorum, bir ilmek doladım ve bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek ters. Modelimizin ikinci sırasında bu şekilde işlemler yapıyoruz. Ve son modelimi de kuruyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin üçüncü sırası ve arka yüzüne geçiyorum. Şu ipimizi keselim. Evet, devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi burada 3 tane ilmeğim var. İpimi kendi tarafıma alarak bu 3 ilmeğimi ters olacak şekilde örüyorum. Aradaki ilmeklere düz. Bu 3 ilmek zaten beraberce arkadaşlar kendilerini belli ediyorlar. Üçünü beraberce örüyoruz. Bu şekilde ilmek sayımız tekrar eski haline geri geliyor.
Evet, modelimin 4. sırası ve ön yüzüne geçiyorum. Şu an bu şekilde minik minik fıstıklarımız oluştu. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Sonrasında ipim arka tarafta modelimin üzerine, yani fıstığımın üzerine denk gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi, yani ters olacak şekilde örüyorum. Evet, modelimizin 4. sırasında bu şekilde işlemler yapıyoruz. Ve 5. sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. 5. sıramızda ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğendiniz demektir. Beğeni tuşuna basmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Devam ediyorum. Takip eden ilmeğim düz, yine düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Takip eden ilmeğim, bakın fıstığımın üzerindeki ilmek. İpimi kendi tarafıma alarak yine bu ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeğim düz. Yani arkadaşlar 4 ve 5. sıra aslında aynı şekilde örülüyor. İpin yönüne dikkat ediyoruz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın fıstığımın üzerine denk gelen ilmeğimi ip kendi tarafımda örmeden alıyorum. Mümkün olduğunca yavaş ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım ki yardımcı olabiliyordurum. Evet. Modelimizin 6. sırası ve son sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Şu an bu şekilde bir görüntümüz var. Çok da şık, çok da güzel oldu. Bu ipe de çok yakıştı bence. Evet, son sıramızda ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bütün ilmeklerimi düz olacak şekilde örüyorum.
Bakın bütün ilmeklerim düz. Hiçbir değişiklik yok. Ve böylelikle modeli beraberce bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan ilk sırada yapmış olduğumuz işlemleri yapacaksınız. Yani bütün ilmekler ters olarak örülecek. Modelin ön yüzüne geçildiğinde yine bu şekilde bir ilmekten 3 ilmek çıkartarak fıstık uygulaması yapacaksınız arkadaşlar. Videoyu çok uzatmamak adına modeli bir kez daha kurmayacağım. Takıldığınız yer olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi şöyle büyük bir parça halini göstereceğim. Farklı bir renkte. Bu renkte de gayet hoş durdu. Gördüğünüz gibi canlı renklerde çok hoş duran bir model olduğu için özellikle bebek örgülerine çok yakışabilecek bir model olduğunu düşünüyorum. Yelek modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, atkı, bere, şapka, süveter gibi her türlü örgüye yakışır arkadaşlar. Yetişkin örgülerinde de çok güzel kullanılacağını düşünüyorum. Bakın lastik istemeyen bir model bu şekilde eto şal halinde yapabilirsiniz. Yani şal modelleri de çok hoş duracaktır. Şöyle tercih sizin, her iki renge de bence çok yakıştı. Tabi dilerseniz farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.